Merhaba, bu videomuzda bankamız, banka hesaplarımız ve kasamız arasında, kasalarımız arasındaki ee, nakit giriş çıkış işlemleri nasıl yapacağız? Bunu göstereceğim. Bunun için kasa, kasa fişleri, bankadan giriş fişi ve bankaya çıkış fişi tiplerini kullanacağız. Öncelikle bir bankadan giriş işlemi yapalım. Hemen bankadan giriş fişini tıklıyorum. Ekleyi tıklayıp buradan F dokuzdan kasa kodumu seçiyorum. Tutarımı yazıyorum gelen paranın. Hesap kodundan yine F dokuzla bankayı seçiyorum. Hangi bankadan geldiyse. Evet, buradan hemen bir açıklama yazalım. Ziraat gelen diyelim. Evet, onaylıyorum. Şöyle kasa kartıma baktığım zaman hareketine gördüğünüz gibi ziraat gelen olarak kasama yirmi beş bin liralık bir rakam gelmiş oldu. Şimdi bir çıkış yapalım kasamızdan. Kasa fişlerinden bankadan çıkış fişini tıklıyorum. Ekle yapıyorum. Yine tarihim. Günün tarihi. Buradan F dokuzda kasayı seçiyorum. otuz bin liralık bir çıkış yapalım. F dokuzdan Kuveyt Türk hesabımıza bir çıkışımız olsun. Buraya bir açıklama yazalım. Evet, sonra onayladık. Şimdi kasa kartımıza geliyoruz. Harekete baktığımız zaman gördüğünüz gibi Kuveyt Türk çıkışımız var. otuz bin lira. Hemen banka hesaplarına şöyle baktığımız zaman Kuveyt Türk'e bakalım hareketine. Evet, nakit giriş var gördüğünüz gibi. Diğer hesabımıza da şöyle baktığımız zaman yine hareketimize baktığımızda evet, bir de çıkışımız var. Gördüğünüz gibi ziraata yapılan çıkış da burada gözükmüş oldu.